Hoş geldiniz. Merhabalar arkadaşlar. Şimdi oya yapacak. Tığ battısını önceden yapmıştım. Şimdi ona göre şey diyeceğim. Bir çiçek yapacağım. Size göstereceğim. Ütülenmişini, şey etmişini de göstereceğim. Yani bitmişini de iyice bir zincir çektik arkadaşlar. Bir düğümledik, bir de zincir çektik. 1 1 2 1 2 3 dördüncüye düğümlüyor arkadaşlar. 1 2 3 zincir olacağı da. 1 2 3 4 5 1 2 2 baş alıyor arkadaşlar. 1 2 3 dördüncü. Şimdi 3 seferde çekiyor. 1 2 3 1 2 3 2 çekecek. Şimdi şuradan baş alıyoruz. 1 2 1 2 1 2 3 4 5 6 7 8. Şimdi şuraya düğümlüyor arkadaşlar. 1 2 3 4 5 6 1 2 baş aldık. 1 2 3 dördüncü şeye yapıyorduk. Düğümlüyoruz. 1 2 3 Arkadaşlar şimdi 1 2 3 1 2 3 4 5 5 değerli 3 çekecektik. Şimdi arkadaşlar şuradan 1 2 1 2 1 2 1 2 4 4 oldu. 5 6 7 8 Şimdi şuraya düğümlüyor arkadaşlar. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2 baş aldık. 1, 2, 3, 4. Şuna düğümlü yok. 1, 2, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, bir baş alıyor, bir baş alıyor, 2 de çekiyor. 1, 2, 3 oldu. 4, 5, 6, 7, 8. Şimdi arkadaşlar şuraya düğümlüyoruz. 1, 2, 3. Arkadaşlar çimimiz bu. Şu pembeyle arkadaşlar bu pembemiz uyuyor. Şimdi 1, 2. Şimdi arkadaşlar şuradan düğümlüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şimdi arkadaşlar geri çeviriyor. Şuradan düğümlüyor. 1. Şimdi şuraya bir sık iğne yapıyor arkadaşlar. Şimdi şu kalemi alıyoruz. 1.
1, 2, 3, 4, 5, 5, 6, 7, 3, 6, 7 oldu. 8, 9, 9, 10, 11, 11 tane arkadaşlar. Şimdi şimdi bir zincir çektik. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 1, 2, 10, bir zincir çektik. 11. Şimdi şuraya düğümlüyoruz arkadaşlar. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi şuraya 1, 2, 3, 4, 5 düğümlüyoruz. Şimdi şuraya 1, 2, 3, 4, 5 düğümlüyoruz. Şimdi şuradan 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi şuraya 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi şuraya 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi şura 1, 2, 3, 4, 2, 3, 4, 5. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5.
1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 5, 1, 2. Arkadaşlar çiçeği şeyimiz bu. Şimdi arkadaşlar oyamız bu. Onu bir tane gösterdik böyle. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.